Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Seen a lot of change, been through a lot of pain.
Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir video ile yepyeni bir paylaşımla, romantik bir görüntüyle yine sizlerle beraber.
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan 14 Şubat Sevgililer Günü'ne özel videolarımı sizlerle bölüşmeye devam ediyorum.
The past is where it stays, way back a year ago.
Tüm sevenler için yepyeni videolar, yepyeni paylaşımlar hazırlamaya devam edeceğim arkadaşlar.
I've changed for the better this time.
Bunun için sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi unutmayın.
I thought I would never be fine.
Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı da unutmazsanız çok mutlu olurum.
I strive just to say I'm alright.
En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle.
And for the first time in a long time, I'm alright.
Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling.